Herkese merhaba arkadaşlar. Muhammed Don Reis'e hoş geldiniz. Ben Muhammed. Yanımda her zamanki gibi Ayşe var. Merhaba Ayşe.
Yokum.
Ay. Arkadaşlar sizlerle birlikte 4 players parkurla birlikteyiz.
4 players balkon mu? Ne balkonu?
Evet, 4 player parkuru oynayacağız arkadaşlar.
Ne parkuru? Ne parkuru? 4 players mi? Ne parkuru?
Hemen girelim arkadaşlar hemen.
<laughs>
Arkadaşlar bu defa 17 ya da 16 dakika yapacağım. Bakalım oluyor muymuş, gönderebilecek miyim arkadaşlar? Hemen deneyeceğim. Arkadaşlar.
Bandı katıldın. Oyuna açıyor, getiriliyor. Oyun anne görüntüsü getiriliyor. Yok artık. O kadar ya. Ah, ah, ah. <laughs> Bana renk çekiyor. Değişir şekili. Şekili. Zehirlen.
Ana ben yeşil mi? Oh yeah.
Tamamdır, zehirlendi. Arkadaşlar ben onu zehirliyorum.
Ana. <laughs> Ya artık ben unutmuşum sanki.
Gördüğünüz gibi zehirledim. Evet arkadaşlar.
Lan. Red Team wins kazandı.
Red.
Ya yine bir Muhammed dedi yahu. Ya yeter, ne diyoruz ne? Muhammed. Muhammed.
Tam bu zehir.
Muhammed.
Bak şuradakiler zehir.
Tabi zehir. Tabi tabi.
Zehir.
Laga bak laga.
Reis mi?
Reis Muhammed Reis. Ha ne? Kendim yazayım.
Biliyor mu lan bu seni? Muhammed Reis, Muhammed Reis. Efendim kankiştendir.
Efendim kardeşim.
Muhammed şuradan da yazabiliyorsun. Bak şurada yaz. Yazmışsın. Efendim kardeşim. Ne istiyorsun be? <laughs> Yazsana. Ne istiyorsun be?
Bas git be, sen yaz. Kolaysa.
Ben de yok ki tablet. Yeah, kapandı. Şarjı yok. Efendim kardeşim. Kardeşin mi var la?
İsteği kabul et. Profilden cezaevime gir. Ben de.
Ne?
Arkadaş isteği kabul et. Profilimden ceza evime gir. Ben de geleyim.
Dur ben Fido'dayım diyelim.
Tamam de, tamam de.
Tamam ben Fido'dayım. Tamam. Ama ben şimdi videoda
Videodayım. Dur lan videoya.
videodayım arkadaşlar diyelim bakalım. Ne diyecek?
Tamam. Ben şimdi tamam ama ben şimdi videodayım.
Tamam. O kim lan?
O zaten.
62 Eren 2017.
De ona sonra gelirim.
Tamam.
Dur karta yazayım onun ismini istersen Muhammed. Level up.
Bak.
Level 2'desin artık.
Ben sizin takımdayım parkurda. Hangi parkur? Bizi takip ediyor galiba be, değil mi?
Kanalıma abone misin de?
Dur. Benim kanalıma abone olur musun diyelim arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Olur musun diyelim. Tamam.
Küfürlü yazılar mı çıkacak? Kanalıma
Bilir o. Sonra abone oldu. Bitiriyoruz arkadaşlar. Hemen çekelim buradan. Hop. Ana.
Usabila dikkat et. Ölsen.
Hangi barkuda acaba?
Hızlı ol ya. Boş ver durmayı.
Odası hayır. <clears throat> Arkadaşlar yarın benim oyunum çıkabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hayır. Hayır. Arkadaş. Öldük be.
Adın ne?
Adı ne yani diyor. Adı ne? Muhammed 10 Şöyle Reis.
Tamamdır. Hemen atlayalım. Hop hop yavaş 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 yavaş. Oo. Ana reklam.
Yine mi?
Tamam diyor, tamam diyor.
Bunu burada bulabilirsin. Tam önünde olabilir mi?
Oğlum. Ta arkadan doladı beni. Hayır, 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 hayır. Bunu yapamam. Hayır, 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 hayır. Bunu
La bak parkurcu adam şurada.
bildiğin şu banda.
Ben bandayım.
Hop.
Hızlı ol hızlı.
Hop. Hop.
Ya oğlum sen fazla bas.
Hop.
Neyse.
Fazla basacağım.
62 Eren 2017.
Dur ben. Hoppa. Muhammed Reis var. Muhammed Reis mi var diyor. Galiba benim takipçi miydi? Arkamdayım. Aa burada. Hey, hey. Kendini nasıl boyadı adam?
Ne boyaması?
Adam kendini boyamış. Bak.
Bakayım. Boyamadı ki. O skin aldı. Bir tane skin aldı.
Bir kardeş.
Tamam Muhammed Reis var.
Geliyorum kanka. Geliyorum. Dur hoppa. Şöyle çekelim hemen abicim. Tamam çektik.
Buna dokunmamalısın ha.
Biliyorum. Bir şey yazdı dur. Sizi seni seni. Bak maviden oraya atlamış. Seni seni seni. Çek.
Bak çok kolay yapılıyor. Zıplıyor.
Abi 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 öleceğim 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 abi abi abi.
Adam öldü. Ölmüş.
Abi neden zıplıyorsun?
Sen duruyorsun çünkü durmamalısın.
Of, ayı gibi zıpladı. Abi ya abi neden ya?
Durma Muhammed sen durma.
Durmuyor ki.
Ya bak. Duruyorsun işte. Böyle yürüyeceksin işte zıplayarak.
Yürüyorum Allah Allah.
Zıpla. Onu mu bırak dedim ben.
Al bak ah. Buraya dokunuyorum. Bir de oraya dokunmam gerek.
Ver yapayım sana.
Sen neden alıyorsun Allah Allah?
Ben bu oyunu çok çok iyiyimdir.
Aha, aldın da oynadın da.
Oynadım da bitirdim bu oyunu.
Aha. Hı hı.
Yeminle. Arkadaşım bile seni geçmiş.
Aha geçti geçti.
Hani nerede?
Görüyorsun önümde. Hala zıplıyor.
Bak geçti. Aferin.
Hayır.
Oğlum arkana dönme. Dönmeyeceksin arkana zaten.
Buraya düşüyorum Allah Allah.
Sen arkana dönüyorsun.
En arkadayız. En arkada mıyız? Yoo.
Lan. İstersen ver ben sana yapayım.
Hayır hayır ya.
Şans dile.
Bana şans dile. Neden şans dileyeceğim Allah Allah. Tamam tamam şans.
Adam gitmiş ki. Ha. Gitmiş.
Gitti ya.
Gitti.
Hop hop dur dur dur.
Ya ver yapayım ben sana.
La son bir dakika be Ayş ya. Bak bunlar zıplatıyor ona göre.
Ne?
Şu bak yerdekiler zıplatıyor yukarı doğru. Bak.
Evet şunlar zaten.
Hayır. Abi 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 abi.
Ver ben yapayım sana istersen.
Al işte al. Kolay.
Evet arkadaşlar.
Hadi bitir. Kolay mı? Gördün mü? Kolay mı?
Evet kolay böyle. Şansını deniyorsun. Şöyle.
Şunun içine atla. Hoppa. Hayır. Hadi son bitecek.
Abi Muhammed'i çekecektim be. Şu an Muhammed aldı.
Zıpla. Ya. Ay bitti. Hop.
Son anda giriyor bir de. Yapamadım, yapamadı mı bu arkadaşın? Abi neymiş, geçtim gene. Geçtin mi?
Yetiştim, geçtim, gene geçtim.
Diğerlerine yetişmiş. Yellow. Yellow takıma geçseydi neyse.
Onlar kazandı. Onlar 5 dakika şeye geçtiler.
Hızlı yap bari, sen geç.
Tam uğraşınca ölüyoruz be abi. Nasıl bize cesaret bu?
Bir şey yazıyor sana.
Laka bak çıktı.
Geldim, bekle.
O da yeşili geçmiş.
Mavi miydi? Maviymiş.
Bu Eren am
Maviymiş ki.
Yavaş.
Bak o yavaş yavaş yapıyor. Adam geri dönüyor lan. Ne dönüyor? Yavaş yavaş. Ben geri git.
Yani
Ya. Sıvlamadan da oluyormuş zaten bu, ne sıvlıyor? Ah, düşüyordun lan. O mu lan? Ne, evet Eren o. Öteki kimdi o zaman?
Şöyle çektik abi.
Geldim. Benim renkler iç açısı.
Ah. Nasıl ölürüz burada? Bildiğin tablet kendisi yürüdü gitti. Abi. Seninki de mi? Benim en sevdiğim renk yeşil.
Benim renkler iç açısı diyor. Seninkisi de diyor.
Hadi bitir. Lütfen bitir.
Bunu bari sen yap lan. Yavaş yavaş dedi.
Yapacağım ulan.
Bak adam yetişti. Yok. En sonunda ölmüş.
Tam ölüyor adam zıplıyor yine. Hadi yapabilirsin. Hadi. Abi.
Ah. Şöyle yapalım.
Adam kırmızı oluyor, ölüyor. Durma sen, durma böyle, yürü devam et işte. Ben bir daha deneyeyim mi acaba?
Hayır.
Daha bak yürüyor mu? Kaç oldu?
15.
20'ye kadar topla. Hadi. Ay. Adam geçti be.
Yani helal adam. Kanka bekle beni.
Yine bana şans dile yazmış.
Kazanırız belki. Belki.
Kazanırız Belki.
Belki.
Ben yapayım mı abi bir kere?
Belki.
Ver Neyi
Bitirdiğimde. Şunu bekle. Bekle şunu geçerim Allah Allah şimdi. Dur. Al. 16 dakika oldu şimdi. Hadi bismillah. Hadi bakalım. Hadi.
Hadi hayır. Hadi. Hadi başarabilirsin. Hadi. Oğlum tam zehrini tutuyor ya.
Dur hemen videomuzun sonuna geldik diyelim.
Oğlum daha 16.
Ben videomu bitiriyorum.
Kalbi alalım.
Kalp at. At diyelim ve o serverden çık bana.
Çom mu? Çom yazdım, çom.
Çık. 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 Bana arkadaş isteği at. Attık, tamam diyelim, dur. Kanka ben videomu bitiriyorum. Kalp at ve serverden çık, bana arkadaş isteği at diyelim. Hadi hadi de hadi. Attım dedi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki bölüme hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Profilimden cezaevine gir. Profilimden cezaevine gir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki bölüme hoşça kalın. Like, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.